Önce tavaya tereyağımı ekliyorum. Açılışta söylemiştim. Şeker kullanmayacağız çünkü hurma ve incirin tadı şeker ihtiyacını fazlasıyla karşılayacaktır. Çok basit, bütün ürünleri bir tencere içerisinde birleştirip kaynamaya bırakacağız. Hurmayı da biraz süreci kolaylaştırmak için bıçakla eziyorum. Hurmanın kalitesi çok önemli. Kabuğu sert hurmayı kesinlikle kullanmayın çünkü içerisine yağı ve kremayı almayacaktır. Onun için böyle güzel, yumuşak bir hurma her zaman bu tatlıda benim tercihim. Çünkü sonuç çok daha güzel olur. Kremamı ekliyorum. Kremamı eklerken bir kısmını ayıracağım. En son blend ederken biraz da yumuşatması için kenara koyuyorum. Evet. Tatlımızın da altını açıyoruz. Tatlımız burada kaynarken bu şekilde bir e, cam kasem var benim. Sunum için sadece bir miktarını yapacağım. Siz daha büyük bir cam kaseye veya fırın tepsisine tamamını ekleyip kare kare kesebilirsiniz. Bu şekilde bir yağlı kağıdı cam kasenin taban kısmına ekliyorum. Böyle bir kalıp kullanacağım ben. Kalıbımı bu şekilde koyduktan sonra bisküvi parçalarını taban kısmına biraz ilave ediyorum. Burada bir çatalla destek alıp tamamen ezerek tabana eşit miktarda dağıtıyorum. Dediğim gibi bunu siz kendiniz crumble da yapabilirsiniz. Veya hazır bir bisküvi bu şekilde ezerek taban kısmına da yayabilirsiniz. Kaynarken sürekli karıştırmanız çok önemli bir detay. Çünkü taban kısmı yansın, yapışsın istemiyorum. Evet, tatlımız kaynamaya başladı. Kaynama seviyesine geldikten sonra birkaç dakika daha yumuşamasını bekleyip direkt blend edip dolaba atacağız. Dediğim gibi kaynadıktan sonra, yani bir taşım kaynama noktasında tatlıyla aslında işimiz bir noktada bitmiş olur.
Tavamın altını kapatıyorum. Kaşığı yine şurada bir kenarda bekletip direkt blenderla püre haline getiriyorum. Evet, terin için püremiz hazır. Sonrasında krema ilave etmemizin sebebi daha yumuşak bir his oluşturması, biraz da aslında terini köpürtmesi. Başka bir esprisi yok. Ee, bunun yerine yani kremayı ayırmayıp biraz Hindistan cevizi sütü de seviyorsanız aromasını ekleyebilirsiniz. Evet, terin için pürem hazır. Tabanı buradaydı zaten. Bir miktar üzerine kalıba sığacak kadar ilave ediyorum. Kalan kısmını isterseniz siz ayrı bir yerde böyle bir cam kaseye dökebilir. Soğuduktan sonra kalıp kalıp servis edebilirsiniz. Birazcık içerisine ilave edip küçük bir spatula ile üzerini düzleştirebilirsiniz. Evet. Birazcık bisküviden ayırmıştım kenara. Onu da üzerine aslında bir çeşit tart gibi ilave ediyorum. Tatlımız hazır. Bu şekilde direkt dolaba gönderiyorum. Eğer vaktiniz varsa beş altı saat bekletmenizi tavsiye ederim. Yoksa da direkt derin dondurucuya alıp süreci hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde ben dolaba alıyorum. Dolapta dinlendirdiğim incirli hurma terini de bu şekilde kalıbından çıkararak servis edeceğim. Ne kadar çok beklerse o kadar daha keyifli olur. Sunumu daha kolay olur. Biz biraz böyle buradan güzel bir kalıp size çıkarmaya çalışacağım.
Hatta çıkarmadan bir bütün olarak da servis edebilirim. Evet. Altından kağıdı çekiyorum. Kalan bisküvileri üzerine. Evet. Benim bir kenarda biraz e, öncesinde eritip e, ince bir katman oluşturduğum çikolatalarım var. Biraz çikolata ekliyorum. İsterseniz sofraya ortadan da ekleyip paylaşabilirsiniz. Sevdiğim işlerden bir tanesi böyle bir kıtır bir baklava hamuru. Sadece baklava hamurunu biraz tereyağı ile yağlı kağıdın üzerinde fırına sürüp kıtırlaştırıp bu ve benzeri tatlılarda kullanabilirsiniz.